Sabah inşallah yola çıkacağız. Hazırlıklar tamam. Çok emek sarf ettin Nurettin Bey. Şöyle bir anlat, neler yaptın. Günlerdir uğraşıyorsun.
Yaklaşık bu fikir benim kafamda bir yıldır var biliyorsunuz. Asıl hedefimiz daha Cebeli Tarık Boğazı'na gitmekti. Şimdilik bir şey yapacağız. Yunanistan'dan, İtalya'dan hele bir Macaristan, Avusturya'ya kadar varacağız. Onun için arabamı hazırladım. E, malum o gezmelerde en çok masraf yatma konusundaydı. Onu nasıl çözeriz diye düşündüm. Bu sistemi yaptım. Şurada bizim bir tane he, işte şurada bir tane buzdolabımız var elli iki litre.
Neler yaptık? Ha, biraz hani
Ee, burada bir tane çift gözlü ocağım var. Bu arada sadece bu çekmeceli çekmeceyi bir mobilyacı yaptırdım. Diğerlerini oğlum Uğur'la birlikte yaptık şu diğer sistemi. Burada ikili ocağımız var. Burada işte malzemeler, kapkacak malzemeleri var.
bu arada yemeklerimizi kendimiz yapacağız inşallah dışarıdan.
Tabii.
O yörenin özelliği olan yemeklerden tatıp diğer e, öğünleri kendimiz yapacağız.
İşte ondan sonra burayı yatacak şekle getirdik. Burada arka koltukları söktük. Ee, burayla aynı seviyeye getirdik. Burada yüz ona bir yetmiş sekiz bir yatak oluyor. Benim boyumu çok rahat kurtarıyor. Ayağımı uzatabiliyorum. Senin boyunu zaten kısa. Oturduğumuz zaman da benim kafam hafif şeye değiyor. Ee, Aynur senin zaten boyunu kurtarıyor.
Kurtarıyor, kurtarıyor.
Bu şekilde altta koltukları alıp buraya da işte malzemelerimizi koyduk.
Malzemelerimiz.
Bak, orada bir tane karavan tüpümüz var. Onu aldım. Ee, bir yüz amper on iki volt akümüz var. Akünün hemen arkasında siyah karavan tüpü. İşte uzatma kablomuz var. O aküyü iki yüz yirmi ile şarj ediyoruz. Şarj olmuş halde üç gün bu şeyi yakıyor. Yani buzdolabını besliyor. Bir de iç tavan lambası ve duş. Tavan lambamız duş ve yani seyyar lambayı besliyor. E, bu şekilde hazırlandık. İnşallah yarın yola çıkacağız.
Videolar çekeceğiz. Heliportumuz hazır.
Evet.
İnşallah hep birlikte gezeceğiz. Takipçilerimizle.
Yarın sabah yola çıkacağız.
Uğurcuğum bak orada da bizi yolculayacak biri var. Ay.
Buraya kapanmadı. Neye kapanmadı?